Taryonun Öfkesi Bölüm üç. Hmm, bilgiler bayız basitmiş. Çok sıkıldım. Bilgi sürekli bilgi kulesindeyiz. Darkanlar her an çıkabilir. Elesler dengesiz. Sen de biliyorsun. dört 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 enerji eksik olduğu için. Kuleleri açabilir. Kuleler su, doğa ve karanlık ışık kulesi aktif olurlarsa Eles yine yine Elesler kendini düzeltebilir. Ama diğerlerinin gücü eksik. Dengesiz şu anda. Bu konuda bir şeyler araştırmalıyız. Hmm. Gölgeler hakkında bilgiler. Suvarilerin neye benzer? Suvarilerin hangi güçlere sahip olduklarını öğrenirsek daha hızlı olabiliriz. Hmm. Bilgiler çok eski ama anlamlı. Hmm. Bilgi Kulesi eskiden kralların toplantı yeriymiş. Nasıl yani? Gorm'un eski liderleri. Yani kral ve kraliçeleri her yılda bir buraya da toplanıp Gorm'un geleceği yeni koruyucuları ilan ederlermiş. Hmm. Bir sonuç bulabildiniz mi? Hayır Tyron. Bir sonuç bulamadık. Bir şey soracağım da. Tyron'un önerisi nedir? Void bilmiyorum ama yazılanına göre ilk savaş savaşçılar yaraları oldu. Yaralar onların efsane oldu. Efsanevi yaraları oldu. Tuhafmış. Abi neden kraliçe Solaria Eliat tahtın gerçek Işık Krallığı'nın gerçek kraliçesi yok ki? Küs Sona'nın kızı. Tek Dominos, yani Dominos'la akraba. Dominos'un yeğen tor torunu yani. Voidus'la akrabalar yani. Yani onun amcası demek, demek daha mantıklı olacak. Eğer ki Hydrax denilen o gölge gormitiyi durdurabilirsek olabilir. Ama tek sorunumuz var. Prens Jores krallığı ele geçirdi ve şu anda karanlık işler peşinde. Eğer ki Işık Krallığı'na gidebilirsek onu durdurabilir ve savaştıran nihayet son Gorm'un kaderini belirleyecek son savaşı kazanabiliriz. Kazanmamız şart. Eğer Hydrax her şeyi yok edecek. Voidus onun için sadece piyon. Hmm. Bir şey bulabildiniz mi?
Koruyucuları toplayalım. Neden senin Tyrotrax söyleyeceksen ne söyleyeceksen söyle çabucak. Tamam söylüyorum. Voidus ve Lester'ın nasıl var oldukları hakkında bilgiler bulabilirim. Ama bu çok eskimiş. Uzun zaman önce Lordlar karanlık gölge gormitilerle savaşıyormuş. Yani karanlık gormitilerin en büyük düşmanları. Gölge gormitiler Gorm'u ele geçirmek istemişler ama bazı iyi gölge gormitiler onları durdurup Gorm'un kalelerinin gölgeleri arkasında saklanmışlar. Gölgelerin arkasında mı? Ve burada yazılanlara göre Kraliçe Solaria kraliçe ilan edildikten sonra Voidus bunun haksızlık olduğunu düşünüp Işık Krallığı'nı terk etmiş. Bir mağarada binlerce yıl kalıp ışıksız kaldığı için saf karanlık gölge gücüne kavuşmuş. Bu yüzden yani Voidus ve onun işbirlikçileri, yani eski yenilen krallar. Hepsi tüm su, orman ve karanlık krallıkları saldırmışlar. Ama onu durdurmak için Darkor'u hapsetmişler. Ama bunu baş Voidus sadece Hydrax için bir piyon. Bu da ne? Deprem galiba. Ama Kaya Krallığı'nda hiç deprem olmaz ki. Bu yine Lester'ın dengesizliklerinden biri. Şu anda güç dengesiz, dengesiz olduğu için deprem yaratıyor. Herhalde çabuk dışarı çıkmalıyız. Burası hemen çökebilir. Zar zor canımızı kurtardık yahu. Depremler durdu galiba. Bu nasıl oluyor ki? Eles, siz Eles normal orijinal Elester'ı kurtarsaydınız bunlar başımıza gelecekti. Yani biz suçlu olduk. Darkan hmm. Ateş Kaya Krallığı'nda bir sorun. Gizemli Darkanlar görmüş ama farklı renklerde. Karanlık değil. O zaman gitmeliyiz. Siz burada kalın. Biz gideriz. Tamam. Ben de geliyorum. Ne olur olmaz diye. Her an efsanevi bir yaratık karşılaşabiliriz. Burada saklanabiliriz. Baksanıza o şey nedir? Bir gergadana benziyor. Taraxius. Kaya, ger Kaya Kralı'nın Goru Gardiyan gergadanı. O şey zarar verir, o zarar verir o. Blue.
Ha, yakalayın onu. O, sen yeneceksin Draxius. Gergedan. Kaya Krallığı korumasız kalacak. Ve Voidus burayı ele geçirecek. Onu yenerlerse Kaya Krallığı'nın savun savunması kalmaz. O yüzden şansımızı denemeliyiz. Bir plan yapmalıyız. Bence direkt saldıralım. Saldırmak olmaz. Süvariler sadece ona odaklanıyorlar. Süvarilerin tutsanıza. Galiba Elestar yüzünden. Elestar'ın fazladan element gücü yüzünden mutasyona uğramışlar. Böylece Gorm'dan çıkış şansları var. Tamam, o zaman saldıracağız. Ben onlara saldırırım. Dread baksana. Kocaeli. Tyron. Sen nasıl yaşıyorsun? Ha. As süvariler saldırın. Blooming. Siz Koruyucu çağır çözecek. Yeni güçlerim hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ha! Buzul mavi teş patlaması. Teçik vulkan. Magna top saldırısı. Daha çok odaklanmalısın. Hadi. Karanlık pat... Kara... Kara buzul. Sen iyisin. Merak etme. Ben iyiyim canım. Üstün yaratık. Bunu yapabilir. O şey de ne? Bilmiyorum ama gücü sanki çok arttı. Anahtar olmalı. Ortaya çıkan bir şey. Çok da güç. Ne yapabilirsiniz? Sadece gücüne biraz daha... Fazla odaklanıyor. Anahtar çok yüklendi.
Bu, bu da ne? Bu şey Fraxius S bir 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 donat bir Lord koruyucu donanımı. Bir donanım. Yenilmezler oldukları duyulur. Efsanelere göre yenilmez yarat yaratılır. Saf enerjiden var olurlar. Koruyucular, efendilerime hizmet etmeye hazırım. Darkanlar en büyük düşmanımız. Rift, onun gücünü kullan. Bu kanabil Black anahtarının gücünü kullan. Saf potansiyel de şu anda Blacklik. Ha! Magna topu. Genel ayna tak yansıtma patlaması artı Fraxius dişlisi ve sabitleme elektronazer. Ha! Hayır. Geri geleceğim. Efendim, onları çok iyi yendiniz. Her an istediğiniz zaman beni çağırabilirsiniz göreve. Çok fazla odaklandınız koruyucu. Ama böyle bir şey çağırmak da bir efsanedir. Ateş koruyucu sen Çift not öyle. Siracuse'da. O bir Tangormit'iydi. Artık Rift onu ne zaman isterse çağırabilir ama sadece acil durumlarda. O şey çok güçlü bir şey. Gücü bile inanılmazdı. Öyle bir şeye odaklanmak imkansız bir şey. Nasıl yani? Bu şeylerden var mı? Sadece mühür ve anahtar bir araya geldikçe. İşte bunlar. Her birinizde var. Tüm Gormiti'lerde olan bir şeydir bu. Anahtar ve kilit bir araya geldi mi güçlenir.
Benim biraz tuhaf, hem siyah de sarı. Bu melez olduğunu gösteriyor. Enerji bilekliğin dengeli. Aynı Tyron'un gibi. Onun saf ışık ve ateş var içinde. Onu istediğin zaman çağırabilirsin. Efsaneye göre bu araçlar hava araçlarına dönüşebiliyorlar. Cidden mi? Sen bu Gorm'da daha hızlı hareket edebileceğimiz anlamına geliyor. Bir denesene. Scorpios. Araç modu. Artık bunu siz krallığı gezebileceksiniz. Hmm. Tamam. Kendine iyi bak savaş. Ve unutma. Elestar dengesiz. Darkanlar buraya gelirse sonra durduracaksın değil mi? Tamam. Dikkatli olun. Dark Direkt daha da güçlenmiş. Melezleşme onları daha da geliştiriyor. Siz de diğer güçlerinizi kullanmakta ustalaşmalısınız. Ben de sizinle geleceğim. Bu senin için tehlike olacak kuzen. Burada kalırsanız ben de gelmezsem Gorm'daki tüm tarihi eserleri kırarsınız. En azından böyle tür bilgileri olan birisi gelsin sizinle. Bence haklı. Ya, ya su gormitileri anlaşamazsak o zaman savaş çıkarlar. Kimmiş o buz kralına savaş çıkaracak? Biz o su gormitilerini don, tekrar buz kralına çeviririz. üç yüz milyarlık Hidra ile savaşmak ister. üç kafalı efsanevi canavar Hidra ve üç bin dokuz yüzlük su askerine karşı mı savaşacaksın? Yani suda kralınızı bir saniyede külle toza çevirir. Şu an hep acele etmelisiniz. Elestar dengesizliği daha da kötüleşir. Tamam. O zaman gitmeliyiz. Son.